Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Kanalımıza yepyeni bir videoyla merhabalar. Bugün sizlerle birlikte.
<laughs>
Evet arkadaşlar, oyun ismini bu arada ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hiç kimse bilmiyor.
Neyse, oyun kısaca anlatalım. İki tane bardak var.
İki tane su bardağı, bir tane cezalı bardak.
Onu da taş kağıt makas yaparak bulacağız. Kazanan kişi istediğini dolduracak bardağı. Hadi video bitti, bay bay.
Hadi videoya geçelim.
No, videoyu kapatıyoruz. Kapat videoyu. Kapat.
3 olan kazanır.
Yani. Çekil.
Arkadaşlar şimdi tuz, şeker falan fistan katacağım. İlk tuzumuzu alalım. Aldık. Döküyoruz tuzumuzu. Biraz çıktı. Tamam. Kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi toz şeker. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi su ekleyip
Toz şeker ekledin mi? Tamam, su ekle.
Gördüm seni. Oradasın.
Dur, ilk önce karıştır. Karıştır. Hangi? Karıştır karıştır. Bunları karıştır. Anlamaz. Hızlı. Hızlı. Bu kadar mı? Hadi. Tamam, yeter.
Efekan gördüm. <laughs> Neyse.
Evet, seç Nurcan.
Niye ben?
Çünkü Halit hazırladı.
Niye ben?
Diğer turda sen.
Niye ben?
Hadi cezalı seçer. Cezalı olanı seçersen Nurcan, Halit yine yapıyor.
Ben başlayayım.
Video iptal. Dur, bir ikisinden biri öyle. Değil. İkisi. Bu mu?
Ya Halit.
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bilmiyorum.
Bu değil. Bu içeceğim.
<laughs> Aa, içemiyorum. Geberecek.
Normal.
Ne koydun? Şey, toz şekerli şey tuz. Bir deneyeceğim tadını ya.
Limon.
Dene dene tadını. Nurcan sen de denesene.
Azıcık karıştırayım.
Yok, Allah razı olsun.
Bir şey söyleyeceğim ya. Limon niye sıkmadınız?
Ne gerek var?
Ne gerek yok? Kötü mü?
Kusacağım.
Olmaz mı?
Arkadaşlar Nurcan kazandı.
Ben senden büyüğüm, bana al.
Hadi.
Kazandı.
Ya.
Arkadaşlar Nurcan kazandı. Şimdi o yapacak cezamızı. Ben burada bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ne hazırlayacağım? Ketçap kullanabilir miyim? İki malzememiz ketçap olacak. Kaç malzeme kullanıyoruz?
En fazla 3 malzeme. En az da 1.
Şunu koy sen. Şimdi de şeker dökeceğim. Baksın kaşık Allah aşkına.
Yeterli. Tamam. İğrenç bir görüntü oldu şu an. Çok kötü.
Şunu şuraya. Tamam, bu arada sessiz olun, annem orada.
Bir.
Kulaklığı çıkar ya.
Şöyle bakın. Evet seç.
Yok yok. Kurtuldum.
Emin misin?
Ne geliyor? Yanımıza peçete koyalım.
Tadı güzelmiş lan.
Ne?
Ketçap koyduk, tuz koyduk, şeker.
Tadı vallahi çok güzel.
Ne, iyi misin?
Ketçap, tuz, şeker koyduk.
Mısır tadı geldi.
Şaka yapıyorsun. Bir saniye.
Ketçaplı mısır tadı geldi.
Nurcan tadına baksana. Hadi bak be.
Vallahi ketçaplı mısır tadı.
Tadına bak. Tadına bak.
Biraz iç, biraz iç.
Kötü olanın tadına bakıyorsun.
Biliyorum bakayım bir dakika.
Ketçap, tuz, şeker.
Bir bak tadına. Yeniden bak be. Evet Halit, 3 tane malzeme koyabiliyorsun. Sonra su arttıracaksın. Evet başla bakalım. Domates suyu mu dökeceksin? Ay.
Canım sıçtı. Bana onu yapmayacaktı. O karışım yapmayacaktı.
Ay. Hani ya dökmemişsin. Ha arkadaşlar şöyle içinde hafif var. Kırmızı karışım. Evet içinde var.
Bu muydu?
Dök. Al.
İçinde bir şey yok mu bunun?
Dök.
Azıcık daha dökeceğim domates suyunu.
Ketçap döküyor.
Sıkayım azıcık.
Ey, çok dökme. <gasps> Ay, çok kötü ya. Nurcan bunu içecek ya. Ay. Arkadaşlar o domates suyunu o kadar döktü ki. Ekşi sos dökecek.
Bırakıyorum.
Çok dökme. Hadi koy.
Ben bunu nasıl dökeceğim?
Ben dökeyim getir. Dur dur. Ben dökeceğim.
Azıcık dök. Yeter.
Yeter. Ah, Açarsana.
Nasıl başardım oğlum ben bunu?
Şunun haline. Aa!
Hayır.
Arkadaşlar o kadar kötü ki.
Gel gel.
Su arttıracak bir de. <laughs> Gülüyor ya. Aç. Tamam.
Doğru çıktı.
Evet arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Nasıl düşünüyorsun?
Yerine mi? Çok güzel. İnşallah ben içmem de. Zaten ben içemeyeceğim. Nurcan iç.
Nereye koyacaksın?
Kaldıracağım.
Ya söyle. Dön.
Ne kadar
Çok kötü şeyler mi var?
Bilmem.
Çok mu kötü şey var?
Bilmem.
Acayip kötü ama öyle böyle değil.
<laughs> Çok kötü bir şey.
Son kararım mı? Son kararım mı?
<laughs>
Hangisi hadi? Son kararım mı? Son kararım mı?
Son kararım mı?
Ya.
Son kararım mı?
Seç onu, tamam seç.
<laughs> Son kararım mı?
Değil.
Tamam hadi.
Tam şu.
Son kararım mı?
Son karar.
Güzel, evet.
Tamam hadi sen.
Tamam.
Nurcan. Nurcan. Lavaboya pişmiş geldi gibi gülüyor bu.
<laughs> Nurcan sen de. Oğlum ekşi sos döktük.
Ne koydun içine gerizekalı?
Ekşi sos, ketçap bir de şey.
Şimdi neler koydu biliyor musun?
Ekşi sos, ketçap.
Domates suyu.
Ekşi sos.
Şu domates sıktı. Ay! İçine sonra ketçap bir de şey döktü.
Ekşi sos.
Ekşi sos.
Ben diyorum niye bu kadar sürüyor?
Ay çok kötü midem bulandı.
Çok mu kötü Nurcan?
Ben de
Hadi tadına baksana.
Hayır ya sen ilk sen bak sonra ben.
Görüntüsü nasıl?
Can tadı güzel mi? Can tadı güzel mi? Tadı güzel mi?
Tamam diğer tura geçiyoruz. Hadi şöyle yapın.
Ya bir dakika deneyeceğim.
Dene.
Onu yok etmeden ben gelmiyorum.
Ha?
Yok edin o karışımı.
Bir dakika deneyeceğim.
Kusarım ben.
Şey var.
Geç. Nurcan başlıyoruz.
Açtın mı baba? Ha ben diyorum.
Evet hadi hazır mısın?
Fatma böyle bir çalsa olmaz mı?
Ne?
Çalsa şarkı olmaz mı?
Çok ses çıkar. Hadi başka bir şey.
Arkadaşlar ben bitireceğim Halit'e yumurtaları. Oha çok büyük lan yumurtalar. Yumurta kıracağız. Yere dökmeyeyim de.
Çok mu? <laughs>
Ay çok kötü.
Bunu yiyecek.
Bunu nereye atacağım ben? Nereye atacağım bunu?
Iy, arkadaşlar.
Nereye atacağım?
Zeytinyağı mı?
Ayçiçek yağı bu.
Tamam çok dökme.
Biraz döktük. Dur bir şey daha.
Bu kadar yeter. Aa var şurada.
Nasıl? Limon suyu.
Çok az dök tamam mı? Ama bir şey diyeceğim, kusacak galiba. <laughs> Su dökmüyor. Tüm malzemeler dolu. İyi, Halit'in bu ketçaplı şeyiydi.
Yıkadın mı?
<laughs>
<laughs> Ben karıştıracağım, getir.
Karıştır iyice. Göster.
Şimdi bunu biraz su eklesek mi?
Hayır ya yeter.
Biraz.
Arkadaşlar Nurcan böyle koydu.
Nurcan.
Gelebilirsin Ali.
Halit.
Öcünü aldın mı?
Halit geç.
Gözüküyor.
Hazır. Son karar.
Emin misin? Son karar mı? Aa baktı. Baktı oradan baktı. Oraya bir şey koyacağız. Hayır oradan.
Halit ağzını değdirene içmek zorundasın bak öyle.
Aa!
Nurcan abla.
Hangisiydi?
Şimdi Halit
Şuydu. Yumurta, sıvı yağ, limon suyu.
Arkadaşlar sadece bunu yapacağım ama ekşi sos ve bir tane daha bir şey koyabilir miyim?
ne koyacaksın? Ya sadece ekşi sos koy.
Hayır, bir şey daha koyacağım.
Çok az dök tamam mı o zaman? Çok fazla oluyor çünkü. Tamam. Tamam. Yok kadar.
Nurcan. Nurcan geldi. Sevgili abla.
Tuz döküyormuş arkadaşlar. Döksene oğlum korkma. Tamam. O sıra her şeyden habersiz Nurcan.
Aman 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 aman.
Nereye koyacağım? Aynı şey ikisi de. Evet son mu?
Karıştırdık. Milkshake. Hazırladım sana.
Çok mu kötü bir şey?
Köpüğü.
Evet çok kötü midem bulanır.
Ben şunu biraz.
Acayip kötü Nurcan. İki malzeme kullandı bir de.
Hayır ya.
Bakayım. Ben senin içine koyayım.
Ekşi.
Bye bye. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenimin TikTok hesabı şuralarda bir yerlerde.
Buralarda işte de olabilir. Buraya.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yumruk atayım mı? Ha döverim ben.